İktidar Partisi'ni destekleyenlerin içten içe bir kaygısı var. Onu görmemiz lazım. O da şu, ya bunlar gidince tekrar o sorunlar başlarsa. Biz bunu dönüyoruz. Hala bugün İktidar Partisi'ne destek veren, Sayın Erdoğan'a destek veren kitleye soruyoruz. Bu kadar yoksulluğa rağmen, bu kadar ülkedeki problemlerin büyümesine rağmen, işsizliğe rağmen sen niye hala bu desteği veriyorsun diye sorduğumuzda toplumsal psikolojiyi iyi anlayacak araştırmalar yaptığımızda derinlerde bu korkunun hala orada olduğunu görüyoruz.
Niye?
Muhafazakar kesimin şu andaki Türkiye'deki en büyük korkusu kazanılmış haklarının bir gün ellerinden tekrar kayıp olup gitmesi.
Haklı bir korku mu bu?
Şimdi haklı haksız önemli değil ama bu toplumsal bir gerçek. Öyle algı var. Şimdi toplumdaki bu algıyı yok varsayamazsınız. Toplumda bu kanaat olduktan sonra buna rağmen bir siyasi çizgi izleyemezsiniz. Biz Türkiye'deki dindar, muhafazakar bütün vatandaşlarımıza diyoruz ki biz bunun garantisiyiz diyoruz ya, korkmayın. Biz iktidara geldiğimizde sizin kazanılmış hiçbir hakkınızdan tek bir zerre kayıp olmayacaktır. Bütün kadınlarımız kendi tercih ettikleri hayat tarzı neyse biz onun garantisiyiz diyoruz. Bu garantiyi bizim vermemiz çok kıymetlidir İsmail Bey. O korku derinden derine duruyor ve o korkuyu depreştirecek açıklamalar da geliyor.
Yo, anladım şimdi.
Partiyi kurmadan önce yaptığımız derin sosyal araştırmalarda ve derin toplumsal psikolojiyi ölçen araştırmalarda bu çok açık ortaya.